Kader. Artık gelmezsin sandım.
Sen annelik görevini yapmadın ama ben evlatlık vazifemi yapacağım.
Kader, dün kendimi kaybettim. Haklısın, sana layık olamadım. Ama sen öyle iyi bir evlatsın ki. Özür dilerim annem, beni affet.
Anne ben senden zaten nefret edemiyorum.
Bak ne diyorum biliyor musun? Ee, tamam, Sedat'la boşanabiliriz. Senle bir ev tutalım. Derinde hafta sonu görürüz.
Anne ciddi misin sen?
Evet, neden olmasın? Hadi sen git Derin'i getir. Ona da planlarımızdan bahsedelim. Bundan böyle mutlu olacağımızı o da bilsin.
Anne nasıl getireyim Derin'i? Sedat abi izin verir mi?
Verir tabii ki canım. Sen onun ablasısın. Görüşmenize bir şey demez. Evini oradaki parka götür. Ama benim olduğumu bilmesin Sedat.
Gizli gizli diyorsun.
Yani bu seferlik. Ben Sedat'la konuşurum. Derin'i ondan almayacağımı söylerim. İşi tatlıya bağlarız. Hadi sen git kızımı getir. Kızımı bir kez göreyim.
Tamam.
Kader, bir şeye ihtiyacın olduğunda hemen beni arıyorsun. Bu hayatta artık bir abim var. Yalnız değilsin, tamam mı?
Teşekkür ederim Sedat abi.
Bir gün Derin de bir ablası olduğunu öğrenecek. Biraz büyümesini bekliyorum sadece. Her şeyi anlatacağım ona.
Ben arada bir Derin'i ziyaret edebilecek miyim?
Birkaç sene yurt dışında yaşamayı planlıyorum. İşlerimi oradan idare edeceğim. İstediğin zaman arayabilirsin. Hatta istersen gelebilirsin bile.
Peki annem ne olacak?
Onu artık düşünme Kader. Onun iyi bir anne olmadığını hepimiz gördük, değil mi?
Derin odasında mı?
Evet, yukarıda.
Ben onu biraz parka götürebilir miyim? Hem vedalaşmış oluruz.
Burada vedalaşsanız.
Sedat abi hem hava almış oluruz. Gecikmeyiz, söz veriyorum.
Peki tamam, çıkın.
Teşekkür ederim.
Anne.
Kızım, Derinim. Canım anne. Teşekkür ederim Kader.
Ama çabuk ol, tamam mı? Sedat abi fark etmeden dönmemiz lazım.
Tamam canım. Ben biraz susadım. Bana gidip su alabilir misin Kaderciğim?
Tabii.
Oh.
Anne! Derin! Anne! Ya neredesiniz? Anne! Anne! Ya seni kullanmadım ne? Kaçırmadım da Derin'i. Anne! Ya anne, Derin neredesiniz? Ya anne ya! Anne! Anne!